Çok büyük bir tur atacağız belli ki, değil mi?
Evet.
Baba burayı da biz bilmiyoruz çok, değil mi? Annemi kaybettik bildiğin. Nerede annem? <laughs> Baba bak daha gerçekçi oldu. Yukarıya bak. Bulutlar var. Gökyüzü var. <laughs> Bye bye. Zaman mı durdu acaba? Neden ben kıpırdamıyorum? Her şey renkli burada bildiğin. <laughs> Vay! Tişörtler de renkli. Baba burada her şey renkli değil mi ya? Ha, baba büyük bir turun içindeyiz şu anda. Bunu artık anladınız.
Yes.
Baba çok büyük bir tur atacağız, öyle değil mi? Annem bile şaşıracak. Bak baba şuradan döneceğiz, buradan geçeceğiz, oraya gideceğiz. Ya çok eğlenceli. Çok sevdim bu işi ama baba ben koşsam bile bu treni geçerim. Bildiğin bu trenin ben iki katı falanım. İki katı falan hızlıyım ben ya. Ya da bir katı mı üç katı mı neyse işte hızlıyım ama. Baba bu trenden bıktım. Çok yavaş ya. Her yerde bir yavaş trenleri hiç sevmem. Bildiğin dışarıda gibiyim. Gökyüzü mavi.